İnsan, e, insan haklarını, hayvan haklarını savunan ve bana aslında bu yolda yürümemi sağlayan, özgüven veren ama içeriye giremeyen arkadaşlarımın mücadelesini selamlayarak başlamak istiyorum. A K P iktidarı bu kadar yasaya güveniyorsa, bu kadar yasadan eminse o zaman dışarıda alkışlayan ve yıllardır mücadele veren arkadaşları burada sesini dinlerdi. Demek ki bu kadar yasasına güvenmiyor ki o sesi kısmaya çalıştı, kendi yandaşlarını buraya alarak bizi trollemeye çalıştı, İnsanların vicdanıyla oynamaya çalıştı. Bunu kabul etmediğimizi, bu yasayı geçirtmek istemediğimizi ve geçit vermeyeceğimizi bir kere daha söylemek istiyorum. A K P sıralarında dediler ki sokaklar güvenli olmalı, kadınlar özgürce yürümeli. Ben en çok sokak hayvanlarının ve kedilerin yaşadığı Üsküdar'da Küçüksu'da yaşıyorum. Kokoreççilerin çok ünlü olduğu bir sokakta yaşıyorum. Vallahi sokakta yürürken arkamda bir tane sokak köpeği mi geliyor, kedi mi geliyor diye bakmıyorum ama bir tane erkeğin tacizine mi uğrayacağım yoksa bir saldırısına mı uğrayacağım diye sürekli arkama bakarak yürüyorum. Demek ki önce A K P iktidarı erkek şiddetini durdurmalı, kadın katliamlarını durdurmalı. Erkeklere de ötenazi yapmayı düşünüyor musunuz? Şiddet uğrayan, uğratan, tacize uğratan ve sürekli aklında kadınlara şiddet uygulayan erkekleri bu şiddetini görüyor musunuz? Sokaklar güvenli olacaksa önce kadına yönelik şiddeti durdurun. Ya da çocukları koruyacağız diyorsunuz. Eğer sokak köpeklerine bu insanlar şiddet uygulamasa, aç bırakmasa hiçbir sokak hayvanı gelip saldırmaz. Ama Ensar Vakfı'nda, Hiranur Vakfı'nda çocuklara nasıl tecavüze uğradığını gördük. Önce oralarda güvenli alanlar yaratın çocuklara. Mesemleri kapatın, çocuk işçilerin ölümlerini durdurun. İkinci bir mesele, vallahi A K P iktidarı hapishane kurmayı çok seviyor. İnsanlara kurduğu hapishaneler gibi böyle tutsak etmeyi çok seviyor, izole etmeyi çok seviyor. Sıra sokak hayvanlarına geldi. A K P iktidarı yirmi iki yıllık iktidarı boyunca yerel yönetimlerde herhangi bir aşılama, kısırlaştırma, sokak hayvanları korumak için herhangi bir mama ya da herhangi yaşamlarını doğal ortamlar yaratmadı. Ben barınakların kurulmasına da karşıyım. Hayvan, hayvanat bahçelerine de karşıyım. Pet shoplara da karşıyım. Politik vejetaryanım. O yüzden de hiçbir şekilde barınakları da kabul etmiyoruz. Doğal ortamları kurmalıdır A K P iktidarı. Yerel yönetimler kurmalıdır. yirmi iki yıldır kurmadığınız şeyi Ya da sokak hayvanları için yapmadığınız şeyleri suçlarınızı örtbas etmeye çalışıyorsunuz. Gelip aileleri üstümüze saldırtmaya çalışıyorsunuz. Siz korumalıydınız çocukları. Sokak hayvanları aşılatmalı ve kısırlaştırmalıydınız. Şimdi kalkmış suçlarınızı örtbas etmeye çalışıyorsunuz. Bu yasa ölüm yasasıdır, katliam yasasıdır. Şimdi de mahallemizdeki komşularımızla biz birbirimizi düşman edeceksiniz. Hayvan severlerle sevmeyenler diye ayıracaksınız. Önce laikler, anti-laikler, Kürtler, Türkler, erkekler, kadınlar diye ayırdınız. Göçmenler, Türkler diye ayırdınız, Kürtler diye ayırdınız. Şimdi de hayvan severler, sevmeyenler diye ayırarak birbirimize kırdıracaksınız. Bütün halkımızı ihbarcı yapacaksınız. Bu sokakta köpek var, bu sokakta kedi var diye zaten etki ajanlığı çıkarmaya çalışıyordunuz. Şimdi bütün toplumu ihbarcı yapmaya çalışıyorsunuz. Biz topluma buradan çağrı yapıyoruz. Türkiye halklarına çağrı yapıyoruz. Diyoruz ki A K P'nin hayvan düşmanlığı, kadın düşmanlığı, insanlık düşmanlığı bu tüm yasalarına itiraz etmeliyiz, birleşmeliyiz. Vallahi meclisten yasa çıkabilir ama bizim sokakta da mücadele yasalarımız var, ilkelerimiz var. Sokakta bu yasayı paçavraya çevireceğiz. Size de geçit vermeyeceğiz. Bu dışarıda alkışlayan sesler dışarıda milyonlarca var. Bakalım sokakta gelip kedileri, köpekleri toplamaya izin verecek miyiz? İlk başta da biz bu asla DEM Parti olarak size izin vermeyeceğimizi burada haykırıyoruz. Eros'u unutmadık. Bakın bu yasanız Eros gibileri, Eros gibi kedilerimizi, can dostlarımızın katliam yasasıdır. Hayvanlara tecavüz etme yasasıdır. Gelip böyle büyücü, ben sokakta görüyorum. Kedilerimizin ayaklarını kesiyorlar, kuyruklarını kesiyorlar. Böyle vicdansızları iyice çoğaltma yasasıdır. Bunlara izin vermeyeceğiz ve bu yasaya da geçit vermeyeceğimizi bir kere daha haykırıyoruz. İnsanlıktan çıkmamışsanız, eğer yatağa rahat rahat yastığınızı koyacağınızı vicdanınız varsa A K P'li vekiller de M H P'li vekiller de bu yasaya hayır demeli. Bence kişisel olarak da DEM Parti olarak da bu yasanın hiçbir maddesini tartışılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bütün maddeler katliamcı bir maddedir. O yüzden de yasa geri çekilmelidir.
Teşekkür ederim.